Evet, şu anda köydeyiz.
Evet.
Kerem'le video düşüneceğiz.
Evet, oturak yaptık bu arada.
Evet. Bunu yeni yaptık.
Tam, tam üzüm, üzüm, tam üzüm ağacına yaptık.
Nasıl? Evet.
Çok iyi.
Burada üzüm ağacımız var.
Evet, tam buraya, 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 buraya kadar oturabiliriz.
Evet.
Sığmazsa otur, evde oturarak alıp koyup oturabiliriz.
Evet. Burada da koyun yünlerimiz var.
Evet, onlarla yastık yapıyoruz.
Bunlarla yastık ve battaniye yapıp onlarla yatıyoruz.
Evet.
Köy güzel değil mi?
Evet, güzel.
Bakalım üzümlerimize. Oo, üzümlere bak.
Oh!
Yeşil üzüm.
Yüz, yüz bin tane üzüm yeşil var.
Bir dakika.
Ama bunlar daha olmadı. Sadece mor, mor olacak.
Evet bunlar ama yeşilken de yiyebiliriz sanki.
Olmaması lazım.
Ye bakayım.
Evet, yiyebiliyorum ama çok az yiyeyim.
Dur bakayım. Hmm, ekşi.
Ve tadına bakayım.
Tadına mı bakacaksın? Al bakayım.
Ay. Çilek gibi değil mi?
<laughs> Evet. Bu traktörümüz. Evet, şu an köyü geziyoruz.
Güzel sanki.
Burada da bir üzüm ağacımız var.
Burada da gölümüz var.
<laughs>
Burada yarım gölümüz var.
Seni o göle atayım mı?
At.
Gel bakayım.
Ben gelmiyor.
<laughs>
Otur mu geliyor?
Gel.
Hadi.
Burada fındık ağaçlarımız var.
Evet. Aşağı inerseniz koskocaman tarlayı göreceksiniz.
Evet, orada da tarlamız var. Mısır ektik.
Evet, kocaman, koskocaman tarla.
Başka?
Bayağı kocaman.
Orada incir ağacımız var.
Evet, bir de çi çilekler büyüyor. Küçük çilekler. Tadı da güzel. Mis gibi, mis gibi. Çiçek gibi. Gel.
Tın tın tın.
Bu. Gel.
Burada çam ağaçları var kocaman. Şuna bak Kerem.
Bu, bu, bu. Burada da havuçlar, pancarlar var.
Dur geleyim.
Havuçlar, pancarlar var. Burada bir de mısırlar var.
Mısır var.
Havuç var.
Pancar var. Bunlar havuç değil. Bunlar pırasa.
Bir de havuç var.
Havuç da olabilir.
Evet.
Nasıl? Güzel değil mi?
Havuçlar, evet.
Pancar dolması seviyor musun?
Evet.
Yer misin?
Seviyorum.
<laughs> Pırasa dolması sever misin?
Sevmem.
<laughs> Gelelim.
Normal çorbaları severim.
Şurada neler var?
Güzel.
Oo, bak buraya bir sürü şeyler ektik biz.
Evet.
Gel bakayım, takip et beni.
Bu baba.
Heh.
Aşağıdaki tarladan koskocaman değil bura.
Evet gel.
Aşağıdaki tarla bayağı büyük.
Burada doma biberlerimiz var.
Biber. Bunlar ne?
Evet. Ne?
Bu.
Biber.
Hayır, fasulye.
Suriye.
Fasulye.
Nuyak.
Küçük biberlerimiz var.
Evet.
Orada da yine mısırlar var.
E, evet. Nuyak.
Bak burada domatesler var.
Evet.
Ve domatesler küçük yavru domatesler vermiş.
Uyakşi.
Aynı senin gibi.
Uyakşi. Nasıl? Ama da yeşil, yeşil.
Yavru domatesi
Benim gibi değil.
ne zaman?
Ben yeşil değilim ki bak.
Aa, sen de yeşilsin.
Her, ama ama elim yeşil değil ki. <laughs> Kiri, kiri, kiri.
Bunu ne zaman yiyeceğiz?
Dom, domates kırmızı olunca tabii ki de. Ve kırmızı olmaya olunca.
Evet, gel. Gidiyoruz, gidiyoruz. Domatesler, domatesler.
Evet, burada da mısırlar da var. Mısır da var, pancar da var.
Evet, burada en güzel şey mandalina ağacı.
Evet.
Bunlar mandalina.
Ma pancardan kaç tane yiyeceğim biliyor musun?
Hı.
İki, dün bin tane yedim. Yedi mi söyledim dün. Şimdi on bin tane yiyeceğim.
Tamam. Bak burada şeylerimiz var.
Ne?
Maydanoz.
Maydanoz.
Yer misin? Ye bakayım.
En iyisi, en iyisi.
Ye.
Tadıma bakayım.
Güzel maydanoz ye.
Hmm.
İyi mi? Bunu böyle alacaksın, böyle yiyeceksin.
Hmm.
Hmm.
Dur.
At ağzına.
Dur. Hadi bir tane olsun oradan.
<laughs> Evet, domateslerimiz var.
Bir şey yok sanki.
Aşağı doğru gidelim.
Evet.
Gel gel gel.
Gel geliyor.
Burada salatalıklarımız var.
Bu bana bak.
Bak, küçük yavru salatalıklar.
Bana bak.
Hı.
Bir de onların içinde havuç da var, domates de var.
Evet.
Bana bak. Şu, şuradaki tavukların yanında yamış. Tam mor erikler bir de e, e, ekşi erik yaşıyor.
Oo, bir de eriklerimiz de olmuş.
Evet, ekmeğimiz olmuş.
Bakar mısın şurada?
Mor erik.
Mor erikler var. Bunları yarın yiyeceğiz ama.
Ama şimdi yerim lütfen.
Onları yarın yiyeceğiz. Biraz daha olsunlar. Gel.
Daha mı büyük olacaklar?
Evet.
Ta top, büyük top gibi mi olacaklar? Ta bu kadar.
Evet.
Aa bu kadar.
Hı hı. Burada da incir ağacımız var.
Var ya. İncir evet.
Bak Kerem.
İncir çok severim. Bin tane yerim. Bin tane.
Gelir misin yanıma? Bak orada güneş batıyor.
Geldim. Evet.
Nasıl?
Akşam, bu akşam olduğu anlamına geliyor.
Hı hı.
Bak güneşte çok güzel çıkıyorsun. Bekle. Oo, bir dakika hazır. Uf, şu yakışıklılığa bak be.
Evet.
Acayip güzel çıkıyorsun.
Bu arada ben yakışıklıyım zaten mal.
<laughs> Lan öyle deme.
Ay ay
Abiler öyle denmez.
ay. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Tamam bunu bunu şaka olarak
Şaka olduğumu sanmadın mı? Eşek şakası yap. Küçük bir eşek şakası yaptım.
<laughs> Tam bunu küçük bir eşek şakası olarak kabul ediyorum. Ve yağmur yağmıştı birkaç gün önce. To- toprak çok güzel.
Evet. Yani bir gün önce falan yağmıştı.
He. Bak burada da nelerimiz var. Bak burada kavun var.
Kavun, evet biliyorum.
Bunlar kavun. Gel bakayım.
Evet. Ba- babamla ekmiştik.
Evet, bu, bu kavunları biz ektik değil mi küçükken?
Evet.
Şimdi büyüdüler.
Evet.
Gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum. Ay. Burada da domatesler var.
Evet.
Onun sonunda da bu. Oy, oh, ay.
Koş.
Ne ya? Burada da bir kuşumuz var.
Bak burada da şey var. Gel, en güzel meyve. Yanıma gel. Karpuz.
Ne?
Karpuz.
Oo evet. En iyisi o. Gel gel. Gel gel. Burada kocaman taşımız var.
<laughs>
Kocaman taş.
Tamam. Şimdi bak.
Bir de bir, bir sürü taşları çekeceğim. Evet arkadaşlar, burada bir sürü taşlar var. Bin tane taş var. Güneşi göstereyim.